Son mezara gidiyordu. İkinci bölüm devam ediyor. Kerem Yapı sunar.
I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. No, 'cause
Allah'ım sen bana sabır ver. Orada mısınız? Buradayım efendim. Tamam, çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar, ben babama şaka yapmıştım.
Give a damn about a hater when I feel like it.
Bunların hepsi şakaydı. Babama deneme testi yaptım.
Not today, not today, not today, not tomorrow.
Filme, diziye devam ediyoruz.
Get out my way, please, I'm tryna get paid.
Tamam, çıkartın beni. Tamam efendim.
Not today, not today, not today, not tomorrow.
Tamam efendim. Hemen çıkartıyoruz.
Get out my way, please, I'm tryna get paid.
I've been broke for 27 years. I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer.
Sağ olun.
You ain't get your little bro plate.
Teşekkürler efendim, ne demek. Babam nerede biliyor musun?
That's how I know you fake. Bitch. That's how I know you fake.
Hayır, bilmiyorum efendim.
Get it straight.
Ama isterseniz araştırabilirim. Araştırırsan iyi olur. Tamam efendim. Şimdi bakıyorum. Efendim buldum. Babanız şu an evde. Şu an buradan babanızın evinden 10 kilometre uzaktayız. Tamam, özel arabayı çıkart. Planımız şu. İlk önce evin çatısından odama göndereceksin. Zaten babam her gün saat 1 gibi odama giriyor ve bana bakıyor. Şu an saat 12. Sen de beni helikopterden pencereden açacaksın odama. Sonra babam da saat 1'de odama girince beni görecek. Plan bu. Çok iyiymiş efendim. Hadi gidelim. Tamam. Tamam, sakinleşmeliyim. Çok üzüldüm. Hızlı olmalısın. Birazdan bakacak. Tamam efendim. Geldik efendim. Tamam, şimdi helikopterle beni pencereden odama gönder. Tamam, hemen helikopteri gönderiyorum. Bu resmen helikopter değil, denizaltı. Efendim en iyi şeyi getirin dedim, bunu getirdiler. Geldik efendim. Hemen gönder beni. Tamam, gönderiyorum. Atlıyorum. Oğlumun odasına gideyim. Gelmesi lazım. Çıktı. Oğlum.
I climb every
Oğlum var ya.
and swim every
Bak korkma ya. Ama çok güzel. Oğlum sana kavuştum sonuçta. Oğlum seni çok özlemişim.
and fix what I've
Canım oğlum. Canım babam benim. Her zamanki gibi televizyon izleyelim. Tamam baba. Çıktı. Ve mutlu son. İkinci bölüm sonu.